Yeni bir günden herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlere şahane bir tatlı tarifiyle geldim. Hem görüntüsü hem lezzeti şöyle çıtır çıtır kolay bir şekilde hazırlayacağınız bu güzel halka tatlısını nasıl hazırlamışım, yapılışını buyurun beraber izleyelim. Tatlımın öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyorum. 200 milimlik su bardağıyla 2 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı suyu ve çeyrek limonun da yarısını diyeyim arkadaşlar. Çok az bir limon suyunu sıkıyorum ve limonun kabuğunu da içine atıyorum. Çekirdeklerini temizleyip kaynayana kadar ocakta karıştırıyorum. Burası önemli. Kaynayana kadar, yani şeker eriyene kadar güzelce karıştırmanız gerekiyor. Şerbetim kaynadıktan sonra altını hafifçe kısıyorum. Orta ateşte 12 ile 15 dakika arasında kıvamının katı olması gerekiyor. Normal tatlı şerbetlerinin kıvamından biraz daha katı bir kıvamda olması gerekiyor. Şerbetim güzelce kaynatıp ocağımı kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Ben hemen hamurumu hazırlamaya başlıyorum. Bir su bardağı irmiğimi aldım. İrmiğim ince irmik arkadaşlar. İnce irmik olduğu halde ben bu şekilde doğrayıcının içerisine, yani robotun içerisine alıyorum. Biraz daha inceltiyorum. Bulabilirseniz ince irmik, bulamazsanız normal irmiği robottan güzelce çekin. Ardından hamurumu hazırlamaya başlıyorum. 200 milimlik su bardağıyla yarım su bardağı yoğurdumu aldım. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamı da ekliyorum. Ardından çektiğim irmiğimi ekliyorum. Öncesinde çırpma teliyle yoğurdu birazcık karıştırıyorum birkaç tur. Ardından irmiğimi güzelce ekliyorum. Yarım su bardağı unu ekliyorum ve karıştırıyorum. Tatlımın malzemeleri bu kadar arkadaşlar. Herkesin evinde olabilecek çok az malzemeyle hazırlanan, inanın bana muhteşem bir sonuç alacağınız bir tatlı. Aynı 200 milimlik su bardağıyla yarım su bardağı suyumu gördüğünüz gibi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Çok cıvık bir hamur hazırlamıyorum. Biraz sonra kıvamını siz de göreceksiniz. Çok cıvık hazırlarsanız tatlınızı sıktığınızda dağılabilir. Suyun birazı da arttı. Suyu kontrol bir şekilde ekledim ve çırpma teliyle bütün malzemeler güzelce karışana kadar karıştırıyorum.
İçinde yumurta yok. Dediğim gibi çok az malzemeyle kolay bir şekilde hazırlayacağımız bir tarif. Şöyle kıvamda göstermek istiyorum. Çok cıvık kıvamda değil. Hemen üzerini kapatıyorum. Bir streçle veya bir poşetle hava almayacak şekilde kapatıp 1 veya 1,5 saat dinlendiriyorum. 1 saat mutlaka dinlenmesi gerekiyor. 1 saatin ardından şöyle üzerini açıp tekrardan birkaç tur karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu kıvamda bir hamur elde ediyorum. Hazırladığım hamuru sıkma torbasına boşaltıyorum. Ben bu şekilde ucuna iri bir duy yerleştirdim ve sıkma torbasını poşetin içerisine hamurumu boşaltıyorum. Bu şekilde sıkma torbası bulamazsanız kalın poşetler oluyor. Uçları düz kalın poşetler. Onların iki tanesini iç içe koyun. Ucunu kesip daha sonra hamurunuzu yağın içerisine sıkabilirsiniz. Ucuna duy yerleştirmiştim. Dediğim gibi bu kullandığım duy biraz iri bir duy. Ve poşetimin ucunu kesiyorum. Hemen kızartmak için tavamın başına geçiyorum. Yağ tavaya aldıktan sonra, yani tavanın küçük bir tavanın içinde hazırlıyorum arkadaşlar. Sıvı yağ tavanın yarısına kadar doldurun ve biraz ısıtın. Kızgın yağda değil, soğuk yağda da değil. Burası da çok çok önemli bir püf noktası. Yağ ısıtıyoruz, kızdırmıyoruz. Biraz ısıttıktan sonra ocağımın orta gözünde altını kısıyorum ve gördüğünüz şekilde hamurumu, yani tatlımın hamurunu tavamın içerisine sıkıyorum. Sıkarken aralarını çok sıkıştırmayalım. Ben bir tık böyle arasını sıkıştırmışım. Yani çok böyle yan yana sıkmayalım. Araları bir tık açık olsun ki kızarınca arası da güzelce kızarsın. Ocağımın altını açmıyorum. Kısık bir şekilde üzerine kaşıkla yağ boşalta boşalta kızartıyorum. Üzeri tamamen sertleşmesi gerekiyor arkadaşlar. Çevirirken şekli bozulmasın. Altı da gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Çevirir çevirmez tekrardan kaşıkla yağ alıp üzerine döküyorum. Bu şekilde sürekli kızarana kadar döktüm ki aralarda güzel bir şekilde kızarsın.
O kadar kolay bir tatlı ki önümüzde Ramazan. Ramazan'da hemen iftara yakında canınız tatlı istediği zaman hemen kalkıp hazırlayacağınız, inanın bana muhteşem bir sonuç alacağınız bir tatlı. Bu tatlıyı mutlaka bir kez de olsa denemenizi tavsiye ederim. Denediğinizde siz de ne kadar kolay bir şekilde hazırlanıp gerçekten güzel sonuç alacağınız bir tatlı olduğunu göreceksiniz. Bu şekilde kısık ateşte altını asla açmıyorum. Kısık ateşte üzerine yağ böyle hafif hafif dökerek iki tarafını çevirerek ara ara çeviriyorum. Tatlımın bir tarafı kızardı. Tekrar o tarafı çevirip de kızartmayayım demiyorum. Bu şekilde kızaran taraflarda sürekli çevirerek güzelce nar gibi kızarmasını, yani tatlının dış kabuğunun iyice sertleşmesini sağlıyorum. Kısık ateşte olduğu için yanmayacaktır. Bu tatlıyı bir haftanın içerisinde 3 kez yaptım arkadaşlar. O kadar çok sevdiler ki. Gördüğünüz gibi kızarsa da tekrardan çevire çevire güzelce tatlımın içini çeke çeke dış kabuğu şöyle sertleşecek şekilde güzelce kızartıyorum. Şerbetimi yanıma aldım. Tatlım tavada kızarmaya devam ediyor. Şerbetin kıvamını görüyorsunuz. Hatta şöyle söyleyebilirim ki kamerada biraz daha cıvık görünmüş. İnanın bana daha katı kıvamda bir şerbet, çok şöyle ağdalaşacak şekilde olmasın. Ama normal baklava şerbetinden daha katı kıvamda olması gerekiyor. Tavamın içerisinde aldığım tatlımı hemen sıcak sıcak hiç bekletmeden şerbetimin içerisine alıyorum. Şerbetimin soğuk buz gibi olması gerekiyor. Şerbeti önceden hazırlayın. Buz gibi olsun, ılık da olmasın. Buz gibi bir şerbetin içerisine tatlımı alıyorum. Böyle arkalı önlü ara ara çevirerek bekletiyorum. Benim hazırladığım hamurdan 2 adet bu şekilde bu büyüklükte 2 halka tatlı çıktı. Diğeri kızarana kadar bunu da şerbetin içerisine beklettim. Yani bir 20-25 dakika şerbetin içerisinde bekletmenizi tavsiye ederim. Ara ara benim yaptığım gibi arkasını önünü çevirin. Her tarafını güzelce şerbet alsın ve ikinci halkamı da kızarttım. Gördüğünüz gibi o da nar gibi kızardı. Hemen şerbetin içerisine alıyorum. Sıkma torbasının içerisinde, yani duyun ucunda hamurum kalmıştı. Onu da şöyle küçük bir parça yaptım.
Ben 2 adet halka şeklinde hazırladım. Böyle kocaman oldu. Oldukça bereketli oluyor. Siz dilerseniz küçük küçük de hazırlayabilirsiniz. Fakat size tavsiyem önce ilk etapta bir kez de olsa bu şekilde halka hazırlayın. Daha sonra ikinciye veya üçüncüye isterseniz küçük küçük hazırlayabilirsiniz. Ve tatlımı hemen sunum tabağımın içerisine alıyorum. İnanın bana çıtır çıtır bir tatlı. Ben bu tatlıyı hazırladım. Hamurunu bir tık cıvık yapmışım arkadaşlar. Şekli istediğim gibi olmadı. Kıvamı, lezzeti, çıtırlığı aynı. Fakat şekli istediğim gibi olmadığı için ikinci kez tekrar çekmek istedim. Yani bu ikinci çekimim ve bunu soğuduktan sonra bu şekilde hiç yemeden buzluğa attım. Bir hafta sonra misafirlerim geldi. Buzluktan çıkarttım. Buzu açıldı, çözüldü. İnanın bana aynı çıtırlıkta muhteşem bir lezzet. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Güzelce tatlımı süsledim. Hemen şöyle küçük parçayı da alıyorum. Ona da haksızlık etmeyelim. Şöyle tatlımın içini, kıvamını, çıtırlığını sizlere göstermek istiyorum. Ben gösterirken videomu da bitiriyorum. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel, huzurlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.